Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere herhangi bir kişinin hangi bankalarda hesabının olduğunu nasıl öğrenebileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Bunun için kimin banka hesaplarını öğrenmek istiyorsanız o kişinin T C kimlik numarası ve şifresiyle E-Devlet hesabına giriş yapmanız gerekiyor. Ben bu işlemi kendim üzerinden göstereceğim. Bu yüzden kendi T C kimlik numaram ve şifremi girdim arkadaşlar. Ondan sonra giriş yapıyorum E-Devlet'e. Giriş yaptıktan sonra açılan sayfada arama kısmına banka hesabı sorgulama yazıyoruz. Sonra aratıyoruz. Arama sonucu olarak gelen Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu tire mevduat tire katılım fonu hesabı bulunan banka sorgulama kısmını tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın şu anda fareyle gösteriyorum. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladıktan sonra açılan sayfada bulunan onay metninin altında bulunan kutucuğu işaretleyip sonra en altta bulunan devam et kısmını tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın benim hangi bankalarda hesabım varsa o bankaların isimleri burada gözüktü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş altı tane bankada hesabım var. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdiğim bu adımları uygulayarak hangi bankada hesabınızın olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.